Şöyle indiriyorum onu.
Ne oldu? Alamadın mı uykunu?
Yo aldım yani gayet mışıl mışıl uyudum gece yani. Sorun olmaz.
Oy, kapat ağzını da ayıptır ya. Oy canlarını yediklerim bak. Habuları sabahın saat köründe tuttum ha. Bak bak canlı canlı bakaylar. De bakayım bana bu nedir?
Şu hamsi.
Ula onu kargaları da biliyor da habuları sorarım sana.
Ağlar bunlar Norveç yöresinin balığı. Soğuk sever bunlar. Şu şekil yüzer.
La boş konuşma, boş konuşma. Adını de bana, adını.
Kestane, gürgen, palamut. Değil o onlar ağaç. Ben karıştır. Ama senin de biraz bakışların yani bana biraz cesaret versin reisçim yani. Hiç bu kadar acemiliğimizi yüzümüze vurma yani. Bildiğimizi ben sayayım. Hamsi, şey bu, Boğaz'da herkesin tuttuğu ne o? İstavroz, istavrit, o neydi?
Sarı kanat.
Sarı kanat o da tamam, kanadı zaten sarı ondan tamam. O da sarı kanat o kadar yani.
Bak habuları ben oltayla tuttum ha. Bunları sık sık sulayacaksın. Unutmayasın.
Rahmetli suyu çok severdi hesabı diyorsun yani.
Ula cıvıklık etme daha, etme cıvıklık. Bak işine.
Lan Mahmut senin bana ayarlayacağın iş de bu kadar olur. Senin bulacağın iş.
Bir şey mi dedin?
Yok ben şükrediyordum. Halime şükrediyorum. Yani Mahmut abiden de senden de Allah razı olsun yani sayenizde yeni bir zanaat öğrendim yani. Çok şükür.
Bana bak Osman. Ben fazla laftan haz etmiyorum. Ha burayı da sana emanet ediyorum.
Ben de gözüm gibi bakıyorum hiç merak etme. Demir, bakır, çinko, eskiler alırım eskici. Haydi ya. Ne yapacaksın abi? Ağız alışkanlığı, yılların mesleği yani bir anda şey yapamıyorsun. Ama yani zamanla oturtacağız yani ağzımızı alıştıracağız.
Biraz çabuk alıştır da. Sefer Reis çarpmasın sonra.
O biraz sıkar. Ey yavrum ey. Sıkar o biraz yani. Evet, evet. Buyurun. Derya kuzuları bunlar, denizin kralı bunlar. Buyurun efendim, buyurun. Kendi kendimize gol atıyoruz. Buyurun.
Taze mi bunlar?
Ablacığım senden taze olmasın, sırılsıklam yani.
İyi ver bir kilo.
Vereyim hemen.
1,5 kilo vereyim. Yani az kalmasın, fazla olsun. Kediye köpeğe verirsin yani.
İyi olur.
Çocuklara bunu ızgara yapacaksın, yedireceksin. Kafası da çalışır. Ondan sonra öğretmen de seni arayıp işte efendim Furkan çok akıllı ama hiç çalışmıyor demez yani. 1,5 kilo yaptım ablam.
Tamam.
Az gelmesin de artsın. Kediye köpeğe verirsin.
Çok iyi olur.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Dediğim gibi onu ızgara yapıyorsun. Evet derdi. Of. Gözlerim kapanıyor ya. Akşama kadar nasıl geçecek bu böyle? Ben şu arabaya gideyim de biraz uyuyayım bari. Abi, müşteri falan gelirse ben. Ama.
Operasyon başlasın.
Bu nedir ya? La bu nasıl bir şeydir ya? Oy! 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 La Osman! La Osman! Osman! La Osman! Lan
Ne oldu?
ne uyuyorsun burada lan? Nasıl bir adamsın sen lan?
Ah. Dur. Ne? Dur. Tamam. Video, video, video.
Nedir bu tezgahın adı?
Ne oldu?
La bu balıkları yıkama mı yıkayacaksın la gerizekalı la? Deterjanla balık mı yıkanır gerizekalı?
Deterjan.
Balıkları yıkayacak mısın gerizekalı? Sen nasıl bir adamsın yok? La sen ne yaptın?
Dur.
La ne yaptın sen burada la?
Ne? Reis dur.
La sen...
2 dakika gözümü kapattım vallahi.
La gözlerini tamamen kapatacağım la gözlerini.
Ama vurma.
Yakın, yakın.
La senin... La sen nasıl bir adamsın la?
Dur tamam.
La seni kim verdi benim yanıma la? La git buradan la.
Yeter be. Allah Allah. 2 tane balık için yapmadın tatava kalmadı be.
La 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 gözüm görmesin seni la.
İstifa ediyorum ben. Lan Osman. Balıkçılık senin neyine oğlum? Hayatında eline olta mı aldın lan? Geri zekalı. Mahmut'un aklına uyup iş yapıyorsun ya. Mahmut'un aklına uyup iş yapılır mı hiç? Sen mal mısın Osman? Efendim yarenim.
Alo aşkım.
Kız, o ne biçim aşkım demek öyle ya? Ha? Vallahi bir anda bütün gerilen yaylarım gevşedi ha.
Melek ablaya çorba yaptım, hasta çorbası. Gel de al.
Bence sen o çorbadan bir tas da bana ayır. Neden dersen ben de sana hastayım.
Ya Osman hadi gel.
Tamam, geleyim gelmesine de baban evde yok mu?
Yok, kahveye gitti o.
Aa, o zaman tamam hemen geliyorum ben.
Ama kapıdan 2 dakika içeri girmek yok.
Ya tamam kızım, Allah Allah ya. Bak yemin ediyorum var ya. Şu an bütün şevkimi kırdın yani. 2 dakikada yerle bir et. Tamam kapat geliyorum ya.
Dikkatli götür, çok sıcak.
Tamam bir şey olmaz ya.
Neyin var Osman senin?
Bir şeyim yok yarenim, boş ver sen takılma ya.
Ne haber Osman?
Allah belamı versin bak şu eşikten içeri adımımı attıysam Mahmut abi yemin ediyorum Yaren çorba yapmış onu ablama götürüyordum yani.
Tamam oğlum, tamam anladık ya. Hayırdır sen işi erken bırakmışsın.
Şey oldu ya. Sefer Reis geldi dedi ben biraz dedi işin başında durayım dedi iş sahibi olaraktan dedi. Sen dedi zaten Osman'cığım dedi çok yoruldun dedi. Sen git dinlen dedi ben dedi işin başında dedi telefon.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Demek Sen çok çalıştın ha?
Evet ya, nasıl kollarım, bacaklarım, etlerim böyle lime lime oldu. Tabii yani bir de seni de mahcup etmemek var orada. Seni temsil ediyorum bir yerde orada yani.
Demek Sefer Reis seni güzel güzel uğurladı ha?
Ya çünkü neden? İnsan evladı çünkü. Böyle başımı sevdi, öptü, gönderdi beni.
Bu ne lan?
Ne oluyor?
He? Lan oğlum dükkanın içine etmişsin lan bir de utanmadan.
Şimdi Mahmut Baba.
Lan ne babası lan? Ne babası?
Mahmut abi.
Lan yürü git oğlum. Yürü git, senden bir adam olmaz lan. Senden bir halt olmaz lan.
Arada oğlum dedin, onu yakaladım. Bak oradan yürüyelim mi? Baba oğul gibi oturalım konuşalım.
Tüfeğim nerede kızım?
Ay, karakoldaki adam aldı ya baba.
Kızım o değil, pompalı nerede pompalı?
Oha, pompalayacak.
Osman kaç, kaç Osman, kaç, kaç Osman.
Pompalayacak.
Nerede lan o?
Baba, tamam tamam tamam.
Nerede o?
Ulan baba baba bak kaçışa bak kaçışa. İyi oldu iyi. Görsün o Mahmut Efendi kızını kime veriyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu saatten sonra kızımızı vermezler o adama.
Ulan ver. Aferin lan, çok iyi çıkardın.